Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız?
İyiyim abi.
Yaz geldi yenir meyve. Burası gördün Adapazarı Geyve. Doğru mu?
Evet abi. <laughs> Doğru.
Abi bunlar ne köpeği?
Bunlar çoban köpeği.
Ne?
Çoban köpeği. Çoban köpeği.
Kaval.
Yok yok, kangal bunlar.
Kangal mı?
Ha, bunlar kangal ünlü. Öğretiyorum bunu.
Allah Allah, bu gördüğün kangal.
Öğretiyorum bunları.
Ne yapıyorsun?
Öğretiyorum koyun otla şey yapmayı.
Koyun otlatıyorsun bunlarla. Abi bu kendini zor korur.
Ha.
Nerede öbürü nerede ya?
Bunlar büyür abi. Enik bunlar ha.
He? He?
Enik bunlar.
Enik mi?
Yavru bunlar.
Allah Allah. Nerede? Sivas'tan mı getirdin?
Evet.
Ciddi mi söylüyorsun? Anaları babaları nerede?
Evet abi. Burada.
Nerede?
Evde onlar.
Evde mi?
Ha, onlar.
Evde mi bakıyorsun?
Evde bakın onlar.
Köpeğe.
Abi, Ne olacak abi?
Sivas Kangalı evde besliyor. Allah Allah, Allah Allah.
<laughs> Ha.
Abi bunlar bu koyunu şimdi bunlar mı koruyor?
Evet, bunlar korunacak. Bunlar öğreniyor abi.
Şimdi senin şu...
Bunlar
Bir dakika abi. Şimdi senin koyun... O kim la?
komşu komşu.
Komşu mu?
<laughs> Komşu.
Gel, gel. Bence yakalayamazsın.
Gel şuraya.
Bence yakalayamazsın.
Gel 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 gel.
Ya seni hiç dinlediği yok hayvanın. Bence yakalayamazsın. Bence <laughs> Hay yakaladı. Ha.
Alamıyorum abi ya.
Vay maşallah ya.
Ya.
Bunların hangisi erkek hangisi dişi?
Bu erkek.
Bu erkek iri olan, bu da dişi olan.
Evet abi.
Aynı yaştalar mı?
Aynen.
Ay maşallah.
Aynen abi.
Büyüteceğim, besleyeceğim bunları, sonra diyeceğim koyunu.
Ee, aynen.
Abi bir özel stilim var mı? Şimdi koyunlar bize bakıyor değerli izleyiciler. Allah <laughs> bu nasıl bir bakış ya? <laughs> Bir dakika abi dur şurada. Abi bunların hepsi nasıl bakıyor böyle ya?
Evet,
Stillerim böyle.
evet.
Biri önden gidince öbürleri de gidiyor mu?
Evet, aynen.
Bu takımın lideri kim?
Abi şanlı, şanlı.
Hangisi? Çağırınca geliyor mu?
Gelir.
Çağır bakayım geliyor mu abi?
Ya şimdi gelmezler, <laughs> gelmezler.
He? Nereye gidiyorlar? Sırtını döndüler bize ya.
Evet, korkuyorlar senden.
Değerli izleyiciler, Sakarya'dayız, Geyve'deyiz, meyve diyarındayız. Kaç tane koyun var abi?
Abi, 20 tane koydum bana.
20 tane.
Ha.
Mutlusun.
İyi, mutluyum valla.
Meslek çobanlık.
Aynen.
Kaç yıldır çobanız?
Doğduğumdan beri, ha, çocukluğumdan beri.
Doğduğundan beri. Koyun niye böyle az?
Abi bu kadar yapabildik.
Kurbanlık mı yapıyorsun?
Kurbanlık yapıyorum, damızlık.
İyi, damızlık da yapıyorsun.
Bakın, bakın, iyi bakın. Kameraya. <laughs> İyi bak kameraya oğlum. <laughs>
<laughs> Ne dedin ne? Kameraya iyi mi bakın dedin? İyi bakın kameraya. İkiniz beraber bakın. Abi kardeş bakın ha. Dalıyor. Ula bana mısın demediler ya. Sen sürüden ayrıldın, seni kurt kapar. Ona göre. Hadi bakayım. Yallah. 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 Hadi bakalım. Hadi sen de bunları takibe. Takip ediyorsun. Bak bunlar sana emanet. Sana, sana. Sana emanet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.